Bu dua ve zikir kitabımız. Her isteyene web sayfamıza, web sitemize girip oradan talep edene ücretsiz, hediye, parasız sadece kargo bedeli karşılığı 1-2 lira neyse yolluyoruz. Niçin bu kitap önemli? Kur'an'ı anlamanız için. Şimdi Kur'an'da bildiğiniz Zelzele Suresi var. Zelzele Suresi kıyameti anlatıyor diye derler. İzâ zelzeletül ardı zîlzelâ diye başlar. Arz şiddetli bir sarsıntı ile sarsıldığında, arz ağırlıklarını dışarı çıkardığında insan buna ne oluyor? diyerek işte o süreçte haberlerini söyler Rabbinden ona vahiy ile. O gün insanlar gruplar halinde çıkar ki çalışmalarının sonucunu görsünler. Kim bir zerre ağırlığınca hayır yaparsa onu görür, kim bir zerre ağırlığınca şer yaparsa onu görür diye çevrilir. Oysa arz yani beden şiddetli bir sarsıntı ile sarsıldığında Arz ağırlığını dışarı çıkardığında insan bilinç bedene bakarak buna ne oluyor diyerek panik yaşadığında işte o süreçte haberlerini söylerler. Arz tabiri dünya ve yeryüzü olarak anlaşıldığı gibi aynı zamanda tasavvuf ehli tarafından da kişinin bedeni olarak anlaşılır. İşte bu yönüyle konuyu ele alırsak bu süre surenin bildiğimiz klasik ölüm öncesini anlattığını kolaylıkla fark ederiz. Beden sinir sistemindeki biyoelektrik gücün kesilmesiyle şiddetli bir sarsıntı ile sarsılıp tükenişe gittiğinde beden içindeki gizli ağırlık noktası olan ruh yani holografik ışınsal beden serbest bırakılıp dışarıya git salındığında kendinde hiçbir değişiklik olmaksızın bedeninde bu değişikliği hissedip görüp yaşayıp kendini ruh bedeniyle tanımaya başlayan insan büyük bir hayret, şaşkınlık, telaş içinde buna ne oluyor dediğinde Rabbinin vahiy sonucu olarak beden bütün özelliklerini, çalışma sistemini, halini ve akıbetini, neler yapabileceğini, neler geçirdiğini fark ettiğinde işte ölümü tadış anı olan o bedenleri terk anını yaşayan insanlar tüm yaptıklarının ve neticelerinin görülmesi için yeni bir bedenle bağs olarak biyolojik bedenlerinden çıkarak içsel kıyametlerini yaşarlar. Kim zerre ağırlığında bile olsa yani en önemsiz gördüğü düşünce ve fiillerinin karşılığı olan hayrı kendi bedenlerinde, kitaplarında, bilinçlerinde yazılı olarak karşılarında görürler. Kim zerre kadar kötü düşünce veya fiil gerçekleştirmişse, bunu da kitabında yani kendi beyin dalgalarından forme olmuş belleğinde apaçık görür. Bunun ölmeden evvel ölme haliyle bağlantılı bir açıklaması daha var ki Burası müsait değil. Dua ve zikir kitabında var. En azından internet sistemimize girip dua zikir kitabında Zelzele suresi açıklamasında okuyabilirsiniz. Elimizden gelen bu kadar size hizmet ancak bu kadar yapabiliyoruz. Bağışlayın.